Anadolu Hamidiye tabyasında e, tabyaların, bonetlerin bir kısmının şu anda bir tanesinin içerisindeyiz. E, Çanakkale Savaşları'nda ve tarihin diğer fotoğraflarında Birinci Dünya Savaşı'na ait bölümlerinde askerlerimizin fotoğrafları, kahraman subaylarımızın askerlerin fotoğrafları ve düşman tarafındaki subayların askerlerin de fotoğrafları kesilerek böyle güzel bir anı e, boyut oluşturmuş. İsterseniz size burayı bir tanıtalım, buyurun. Mesela Enver Paşa gösterelim. Bakınız. Ee, burada anılarını yaşatmak için. Bu yine bir Mehmetçiğimiz. Mehmetçiğimiz. Bir Mehmetçik daha. Seddülbahir'de sağ cenahta siperdeki bir askerimiz. Ondan sonra bir düşman subayı. Görüyorsunuz. Bu da bir İngiliz subayı. Yine siperde bekleyen bir Mehmetçiğimiz Seddülbahir'de. Çanakkale Seferberliği'ne giderken bir fotoğraftan kesilme yine bir askerimiz. Percival Fenwick olduğunu tahmin ediyorum. Bir yine bir yabancı subay. Çanakkale bombardımanı sonrası bir hatıra fotoğrafında askerlerimiz, subaylarımız daha doğrusu. Tanıdık yüzler aramaya çalışıyorum çünkü fotoğraflardan kesitler. Bu da İngiliz. Devam edelim. Bakalım. Yine Mehmetçiklerimizi görüyorsunuz burada. Bakın Seddülbahir'de yine siper içerisinde bekleyen bir Mehmetçik. Bu Çanakkale kahramanı Mehmet Çavuş'umuz. Cesarettepe'de destan yazan. Bombacı Er, er diye geçer fotoğraflarda asker. Bu Fransız. Bu yine dinlenme esnasında bir Mehmetçiğimize ait. Bakalım. Yine bir Mehmetçiğimiz. Evet. Hastanede Mehmetçiğimize ait. Bak bir fotoğraf. Tedavi altındayken. Yine tüfek başında. Hepsinin ruhları şad olsun. Çanakkale kahramanlarına selam olsun.